Aşağı ilerlerde olur.
Biraz çektim ben, istediğiniz seçersiniz oradan.
Tütüniskelesi.
Ben teşekkür ederim.
19 Mayıs 1919'un 105. Yılı.
Kastamonu'dan geldim.
19 Mayıs 2024.
Vallahi ben de Eskişehir
Evet, Samsun'dayız.
Tamam ha şimdi öyle güzel. Dur abiyle Cevahir gelecek abi.
Abi buradan bak bak.
Efendim. Tamam. Bence pozları düşene kadar da yapma.
Giderim ya.
Kanka böyle mi yoksa köşeye mi? Bir tık daha. Abla.
Millete efendilik yoktur, hizmet vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. 24 Eylül 1924 Samsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle yazıyor. Ben Samsun'u ve Samsun halkını gördüğüm zaman memlekete ve millete ait bütün tasavvurlarımın, kararlarımın herhalde yerine getirilebilir olduğuna bir defa daha kuvvetle inanmıştım. Samsunluların hal ve durumlarında gördüğüm, gözlerinde okuduğum vatanseverlik, fedakarlık, ümit ve tasavvurlarımı müsbet bir inanca götürmeye yeter olmuştu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, 1924 Eylül 1924. Evet. 19 Mayıs 2024 Samsun Onur Anıtı'ndayım. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı cümlenize kutlu olsun. Evet, bugün Samsun'da birçok etkinlikler var. Ben şöyle size bu Onur Anıtı'nı detaylı olarak güzel alayım.
Hadi. Cevap versene ya. Hadi boy çağır gel.
Herkes resim alıyor. Ben de biraz geriden gideceğim.
Evet, böyle Onur Anıtı'nın dört bir tarafını böyle size güzelce gösterdim. Tabii ki bu özel bir heykel, özel bir anıt. Evet, Samsunlular da burada çelenkler sunulmuş. Vatandaşlar burada gördüğünüz gibi Onur Anıtı'nı ziyaret ediyorlar. Evet, ne diyoruz? Bu heykel Samsun vilayeti halkı tarafından 29 1. Teşrin 1931 tarihinde dikilmiştir. Evet, tarih de burada.